Ebu Ümame radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok dua okudu. Fakat biz ondan hiçbir şey ezberleyemedik. Bunun üzerine ya Resulallah, pek çok dua okudun, biz onları ezberleyemedik dedik. O zaman Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Size o duaların hepsini içine alan bir dua öğreteyim mi? Şöyle deyiniz. Allah'ım, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları ben de dilerim. Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şeylerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak sensin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir.